Veremetleri.
Fatih Tezcan, Kadir Topbaş intihar etti. Öncelikle Ankara'da dik duruşuyla takdirlerimizi toplayan Sayın Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nu makamında ziyaret ettim. Çok verimli ve güzel bir sohbet ettik. Sonrasında Emniyet Genel Müdürümüz Selami Altınok'u yine makamında ziyaret ettim. Bu Anadolu yürekli yiğit büyüğümle hasbihal ettik, dua ettik, duasını aldık. Bu programlarım nedeniyle Kadir Topbaş'ın ihanetinden ve intiharından haberim olamadı. Her ne kadar henüz Türk medyasında okuyacağınız ihanete değinebilen bir kişi bile çıkmamış ama olsun. Bu yazının iki üç gün gecikmesinin başka bir nedeni yoktur. Okurlarımın bilmesini isterim. Bu süre zarfında yalanlanmadığına göre gelelim konuya. İntihar, hayatını tehlikeye düşürecek aşırı davranış veya iş. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş tam olarak intihar etti. Damadı ve ailesinin tamamına yakını vatan haini sapık FETÖ üyesi olan Kadir Topbaş, İsrail'in defalarca Dünya Belediyeler Birliği Başkanı seçtirdiği Kadir Topbaş, siyaseten ve ahlaken bizce manen her açıdan intihar etti. Bir şahıs arkasında İsrail ve Amerika olmasa, FETÖ darbesinde vatana dönmemesinden dolayı istifasını isteyen bir devlet büyüğünü tehdit edebilir miydi? O seçildiyse ben de seçildim. Lütfen yani mealinde omurgasız küstahlıkları büyüğümüze iletilmeyeceğini bildiği ortamlarda sarf edebilir miydi? Kadir Topbaş zaten benim için o zaman bitmişti. Kadir Topbaş buymuş, bu kadarmış derken şimdi yanıldığımızı anlıyoruz. Maalesef bitkisel hayatta tutulanların arasında yer alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendisine gereğinin yapılacağını haber almış olacak ki son derece riskli bir işe girdi. Kadir Topbaş bugün Vatan Caddesi'nde intihar etti. Nasıl mı? Tek tek anlatayım. Yaslanın arkanıza. Metal Yapı Konut İnşaat diye bir şirket var. Ömer Saçaklıoğlu'nun şirketi. Kimdir? Babası Şanlıurfa'da et işi yapmış, Ömer Saçaklıoğlu ilk apartmanını FETÖ'nün kalesi olacak Florya'da bin dokuz yüz seksende yapıyor. MAH'ın kurucusu Fuat Doğu'yla F. Gülen'in bildiğimiz ilk temasında Vehbi Koç da vardı. Ömer Saçaklıoğlu da aynı Koç'un en büyük Aygaz bayiliğini alarak büyüyor. Şirketin C E O'ları da FETÖ'nün Türkçe Olimpiyatlarının ana sponsoru Koç'un şirketlerinden. Metal Yapı, mit krizinin yaşandığı günlerde aniden ana sözleşme değişikliğine giderek arsa, çok katlı konut, alışveriş merkezi, kule tipi uydu kentler yapmayı da şirketin amaçları arasına koyuyor.
Neden önemli? Çünkü Metal Yapı'nın yani Ömer Saçaklıoğlu'nun iş ortağı Ömer Faruk Kavurmacı. Cumhurbaşkanına meydan okuyan FETÖ'cü şerefsizlerle iş tutan bir ezik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın FETÖ'den alınan damadı. Resmi ortaklıkları Vizyon İşletme Yönetim A Ş'de. on yedi yirmi beş Aralık'tan bir ay sonra yirmi yedi Ocak iki bin on dörtte kurulmuş. Kavurmacı ile Saçaklıoğlu yedi ortaklı bu şirkete hem şahsen hem de şirketleriyle ayrı ayrı ortak oluyor. Mustafa Şevki Kavurmacı yüzde bir, Ömer Faruk Kavurmacı yüzde bir nokta beş, Aydınlı İnşaat Turizm yüzde elli, Vision Life İnşaat Sanayi yüzde on, Ömer Saçaklıoğlu yüzde otuz iki nokta beş, Metal Yapı Konut yüzde iki nokta beş, Saçaklı Holding yüzde iki nokta beş. on beş Temmuz darbesinden bir ay sonra Metal Yapı, Vatan Caddesi'ndeki altı bin dört yüz metrekare deprem alanı olarak tescilli arsası için Fatih Belediyesi'nden inşaat izni alıyor. Hatırlatma: Recep Tayyip Erdoğan'a yakın iş adamlarının almak için konsorsiyum kurdukları ve satış öncesi pazarlıkları bitirdikleri doğa okullarını gece sıfır üç ellide yangından mal kaçırır gibi aniden FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen Türkven'den ve Fethi Şimşek'ten alan da işte bu Ömer Saçaklıoğlu ve şirketi Metal Yapı'ydı. Ne ilginç değil mi? Metal Yapı'nın eğitimle somut hiçbir alakası yok ama artık kim doğa okullarını Tayyip Erdoğan'a yakın isimlerden önce sen al, biz sana parayı bir şekilde transfer edeceğiz. Bu okullar bize lazım, hem zaten kavurmacıların el konulan varlıklarının parasını da Erdoğan'dan bir şekilde alacağız. Kısacası her türlü hesaplaşırız. Korkma gir dediyse gecenin köründe tek hamlede tak diye koskoca konsorsiyumun zor aldığı doğa okullarını bitirivermişti. Hiç uzatmaya gerek yok. Kadir Topbaş'ın FETÖ'cü terörist vatan haini damatgilleri kavurmacıların hem vizyonda resmi hem de Kemerburgaz'da ve pek çok yerde gayri resmi ortağı olan Metal Yapı İnşaat Şirketi'nden söz ediyorum. İşte bu Metal Yapı Vatan Caddesi'nde altı bin dört yüz metrekare bir arsaya sahipti. Toplam on üç bin metrekare arsanın hemen yarısı diğer tarafta İ B B'de. Bu boş alanın etrafı tamamen konut ve lokasyonda bir afet durumunda toplanılacak yer yok. Zaten bu arazi de afet anında toplanma merkeziydi. Sonra aniden A V M yapılacak denildi. Ortalık karıştı. Peki şimdi ne oldu dersiniz? Birkaç ay önce yüklü parasını doğa okullarına aniden bağlayan Metal Yapı, Vatan Caddesi'nde A V M yapmaktan da aniden vazgeçti. Bitmedi. Metal Yapı yine aniden bu altı bin dört yüz metrekareyi satmaya da karar verdi. İşte Kadir Topbaş'ın intihar ettiği yer de tam burası. FETÖ firarisi kavurmacıların babası Kadir Topbaş ağabey, FETÖ firarisi kavurmacıların ortağı Metal Yapı Konut İnşaat'a altı bin dört yüz metrekare arsa için K D V hariç tam üç yüz yetmiş milyon lira ödeme yaptı. Hem de aniden.
Neden intihar? Çünkü on üç bin metrekaredeki inşaat izni zaten yedi bin üç yüz metrekare olarak çıkmıştı. Fatih Belediyesi'nin resmi açıklaması bu. Dileyen tarihi yarımada Fatih koruma amaçlı imar planını bulup inceleyebilir. Yani öyle bir rayiç yok ama metal yapı inşaat bittikten sonra metrekaresini otuz bin liraya satacak olsa bile yüz yirmi milyon lira elde ederdi. Masrafları çıkınca hemen hiçbir şey kalmazdı. Arsayı aldığı rakama göre büyük zarara bile girebilirdi. Ticarette zarar riski de var, katlanacaktı. Peki o zaman İ B B Doğa Okullarını aniden alan kavurmacının ortağı Ömer Saçaklıoğlu'na üç yüz yetmiş milyon lirayı niçin ne karşılığında verdi? İ B B bu parayı kıyamet kopana kadar buradan çıkaramayacağına göre neden kurumsal olarak intihar etti? Bu satışın emrini kim nereden verdi? Bu para kimlere gönderildi? Net cevap: FETÖ'ye. Daha açık ve net iddiamız şudur. Kavurmacıların el konulan varlıklarının tazminatı ve doğa okullarının parası Kadir Topbaş ve Ömer Saçaklıoğlu üzerinden FETÖ P D'ye gönderilmiştir. Bu dev satış darbe girişimi sonrası dev bir FETÖ operasyonudur. Örgüte en az üç yüz milyon lira girdi sağlanmıştır. Bu paranın takibi şarttır. İ B B metal yapıya arsanın metrekaresi için elli yedi bin sekiz yüz liradan fazla ödeme yaptı. Rayiç nedir diyene, boş arsa için böyle bir rayiç İstanbul veya Türkiye'de değil, Manhattan'da yok. İnanmıyor musunuz? Arsanın yanındaki Migros'un arsa sahibi Mustafa Günaydın'a gidin sorun. İnanmıyor musunuz? Herhangi bir emlak sitesine girip Vatan Caddesi'nde satılık daire yazın, fiyatlara bakın, bir bloğa kaç daire var hesaplayın, çarpın, istimlak bedelini bulun, ne demek istediğimi anlarsınız. İnanmıyor musunuz? Vatan Caddesi değil, İstanbul Boğazı'na gidin, Kuruçeşme Turkcell Arena'nın oradaki emsalsiz arsanın fiyatını araştırın. Sahibi Rizeli, vatandaki arsayı ve fiyatını söyleyin, bakın bakalım vatandaki arsanın altı misli büyük boğazın dibindeki arazisini size onun altıda bir fiyata elinizi öperek veriyor mu vermiyor mu? İşte bu yüzden diyorum ki bu para transferi Kadir Topbaş'ın intiharıdır. Artık istifası da yetmez. on beş Temmuz'da şehit düşenlerin ve ailelerinin paralarını nasıl oldu da onların on beş Temmuz'un katillerine transfer etti, anlatsın şimdi. Ya bu satış devlet müdahalesiyle iptal edilmeli ya da Kadir Topbaş'a FETÖ'den soruşturma başlatılmalı. Acilen yurt dışı çıkış yasağı konulmalıdır. Ey Kadir Topbaş! En gözü dönmüş müteşebbisin bile yetmiş milyon lira vermeyeceği arazi için üç yüz yetmiş milyon lira ödeyip, daha doğrusu İ B B'den FETÖ'ye en az üç yüz milyon lira nakit para gönderip, bunu da aynı hürriyetteki aynı muhabire emsalsiz arsa İ B B'ye geçti diye reklam yaptıran Kadir Topbaş.
Sen bittin. Sen ki ömrü hayatı FETÖ'ye yardımla geçen, sen ki on beş Temmuz'da Amerika'da uçak bulamadığını söyleyebilecek kadar acizleşen, sen ki Türkiye'ye geldiğinde senin P R'ını yapmakla görevlendirilmiş belediye başkanına meydanlara çıkamam, halk bana çok tepkili diyen, sen ki aynı belediye başkanını şahsıma yönlendirip beni tehdit etmeye kalkan, her şeyi geç, sen ki devlet büyüğümüze küstahlık ve burada yazamadığım dolaylı tehditler yapan ve şimdi sen ki yakında dünyaya ibret yapılacağını kesin olarak öğrendikten sonra bu devletin ve halkın paralarını bu devlete ve bu millete kastetmiş FETÖ'ye ulaştıran Kadir Topbaş, sen bu vatanın üç yüz milyon lirasını Vatan Caddesi'nden vatan hainlerine üstelik çok da amatörce gönderdiğin gün intihar ettin. Şimdi istersen Tel Aviv'i ara, istersen Pensilvanya'yı ara, istersen Beyoğlu'nda gezmeye çık, istersen Bensiyon Pinto'yu yad et, istersen İshak Haleva'yı araya sok, istersen Mossad'dan yardım iste, istersen Hürriyet'ten, istersen medyadaki paralı köpeklerinden yardım iste. Hatta istersen sana verecekleri emre uyup yurt dışı lokasyonuna kaç. Fark etmez. En fazla dört yüz milyon liraya otuz dönüm istimlak yapabileceğin yerde FETÖ'nün iş ortağının altı dönüm yeri için üç yüz yetmiş milyon lira ödeyip bunun da adını İsrail medyası Hürriyet'te emsalsiz satış diye yayınlatacak kadar düştün ya, sen hakikaten vatanda emsali olmayan bir intiharla bittin. Bana gönderdiğin belediye başkanı Kadir Topbaş'la uğraşma çarpar seni demişti. Bunun nasıl olacağını sorduğumda gözlerime uzunca bakıp İstanbul'a çok emeği var, maneviyatı çarpar seni demişti. Mezarlıkta Üzeyir Garih'i öldüren maneviyatçılar mı? Necip Hablemitoğlu'nu katleden maneviyatçılar mı? Turgut Özal'ı zehirleyen maneviyatçılar mı? Bilemedim, düşündüm. Burada yazamayacağım başka ifadelerle dolaylı da olsa önce Cumhurbaşkanını sonra beni tehdit eden bu belediye başkanının cüretine baktım da Kadir Topbaş'ın terörist damadının elinde kimle ilgili ne tür C D'ler olduğunu düşündüm. Acıdım mı? Zerre kadar hayır. Türk'üm ama Çerkezleri çok severim. Güzel bir sözleri vardır. Candan önce onur gelir. Türkiye'nin gözü önünde vatan haini FETÖ'ye Vatan Caddesi'nden üç yüz milyon lira transfer eden, aslında tek kelimeyle intihar eden Kadir Topbaş. Şimdi sen düşün ve siz İ B B'den paramızı keserler diye bu ihanet satışını görmezden gelen sözde Tayyip Erdoğan yanlısı, özde menfaatperest goygoy medyası. İ B B'den gelen reklamlar kesilir diye Kadir Topbaş'a sessiz kalan medya organları. Ramazan'da sadece iki saatlik program için İ B B'den yirmi otuz bin lira alan popülist hurafeci çakallar. Ne kadar uydurma hurafe varsa ezberleyip saf millete kendini maneviyat ehli diye yutturup arkada para saymaktan yorulan din tüccarları.
Bu devlete ve millete alenen ihanet eden bir belediye başkanına bile sesinizi çıkaramadıktan sonra sizin dinle imanla ne işiniz var? Haber gündeme geleli kırk sekiz saat oldu. Ne zaman tepki vereceksiniz? İlelebet susacaklar için soruyorum. Sahi siz ruhunuzu kaça satıyorsunuz? Korkmayın, Allah rızkınızı verir. Korkmayın, bu millet adam gibi adamı yalnız bırakmaz. Dik durun, direnin. Zulme, ihanete, satılmışlığa direnmek en büyük sünnet-i seniyedir. Ve şüphesiz ki Allah sadece dürüstlerle ve direnenlerledir. Fatih Tezcan, analiz merkezi nokta com, derin devlet Türkiye nokta com.